Her şey evrenin o ilk, sessiz ve gizemli anında filizlenirken, karanlığın derin rahminde, zamanın henüz hiçbir anlam taşımadığı ve varlığın yalnızca saf bir potansiyel olarak salındığı o belirsizlikte, evren ansızın derin bir nefes aldı. Ardından bir ışık patlaması kaosun kalbinde yankılanarak boşluğu yarıp geçti ve bu yankı sonsuz bir dansa dönüşerek evreni genişletmeye, ritmini ve kaderini fısıldamaya başladı. Yıldızlar bu kozmik senfoninin kadim melodileri içinde doğup parıldarken bazıları kendi ışığında eriyip yok olarak küllerini evrene savurdu. Bazıları ise o küllerden yeniden doğarak varoluşun sonsuz döngüsüne katıldı. Milyarlarca yıl boyunca yıldız tozları soğuk gaz bulutlarının içinde süzülüp genç güneşlerin kavurucu ateşinde yoğruldu ve sonunda gezegenlerin narin yüzeylerine bir tohum gibi serpilen ışıltılı izlere dönüştü. Bu tozlar küçük, ıslak ve mavi bir gezegenin nazik yüzeyinde suyun şefkatli kucaklayışı ve ısının sıcak nefesiyle buluşarak belki kör bir rastlantının, belki de evrenin görünmez bir senaryosunun izinde bir kıvılcım haline geldi. O kıvılcımdan doğan yaşam mucizevi bir nabız gibi atmaya başladı ve bizler bu yıldız tozlarının düşünen, hisseden, kendi varlığını ben kimim diye sorabilen parçaları olarak devasa ve çoğu zaman soğuk, ürkütücü ama bir o kadar da büyüleyici bir evrenin içinde varlığımızın farkına vardık. İşte bu farkındalık bize eski çağlardan kalma bir yankı gibi çınlayan kadim bir soru bıraktı. Neden varız? Bilincimizin bu narin ben duygusunun bir amacı var mı? Yoksa her şey yalnızca kör bir fizik ve kimya oyunundan mı ibaret? Belki de varlığımızın derinliklerinde kelimelerin suskunlaştığı, insan ruhunun ancak sezgileriyle dokunabildiği bir anlam gizlidir. Belki de bu soru, ruhumuzun elinde titreyen bir meşale gibi, aynalarda kendi yansımamızı ararken evrenin uçsuz bucaksız karanlığında kaybolan bir ışık olarak yanmaya devam eder. Ve bu soru, zihnimizin en kuytu köşelerinden en yüksek zirvelerine kadar uzanan sonsuz bir iç yolculuğa çağırır bizi. Sokrates'in kendini bil çağrısı, yüzyılların yankısıyla kulaklarımızda çınlarken içimizde usulca bir ses fısıldar. Varoluş önce gelir, anlam ise bizim ellerimizde şekillenir. Bu gerçeklik hem özgürleştirici bir armağan hem de omuzlarımızda ağır bir sorumluluk olarak taşınır.
Tıpkı Sisifos'un kayasını bitmek bilmeyen bir azimle tepeye taşıması gibi bu mücadele çoğu zaman boş ve anlamsız görünür. Fakat Camus'un bilgece sözlerinde anlam tam da bu sonsuz çabada o kayaya gülümseyerek meydan okumakta gizlidir. Nihilizmin soğuk rüzgarı yüzümüze çarptığında her şeyin anlamsızlığını haykırır. Ama belki de tam bu noktada kendi içimizde yeni anlam kıvılcımlarını yakarız. Nietzsche, bu boşluğun içinde kendi değerlerini yaratabilen bir üst insan hayal eder ve bize kaosun bağrında bir yıldız doğurmayı öğretir. Doğu'nun bilgeliği ise başka bir yol önerir. Ben dediğimiz şey bir yanılsamadır. Gerçek anlam ise benliği aşarak evrenle bir olmanın derin sessizliğinde saklıdır. Bu felsefi yolculukta zemin kaygan, adımlar belirsizdir. Ama her adımda insanın sorgulama gücünün varoluşun özündeki derin bir yankı olduğunu anlarız. Ve bu sorgulama, yıldız tozundan yoğrulmuş bilincimizin en büyük armağanıdır. Bizi evrenin sessizliğinde yankılanan bir şiire, sonsuz bir arayışa dönüştürür. Ayrıca bu sorgulama bizi kökenlerimize, evrenin kadim ve görkemli destanına geri çağırır. Bilim, büyük patlamanın o ilk sessiz yankısından başlayarak yıldız tozlarından dokunan muazzam bir hikayeyi kulağımıza fısıldar. Elementler, yıldızların kavurucu kalbinde ağır ağır pişerken devasa patlamalarla sonsuzluğa savruldu ve gezegenlerin sessiz yüzeylerinde birikerek hayatın hamurunu yoğurdu. Su, kimyayla dans etti. Elementler sabırla şekillenen bir koreografi içinde birleşti ve sonunda kendi kendini kopyalayabilen evrenin en ince mühendislik harikası olan D N A'nın doğumuna zemin hazırladı. Darwin'in evrim teorisi bu ham maddeden nasıl sayısız formun, mücadelenin, uyumun ve direncin filizlendiğini bize gösterir. Bilincimiz ise bu uzun ve karmaşık dönüşümün en gizemli, en şaşırtıcı meyvesi olarak yükselir. Peki bu muazzam bilinç yalnızca rastlantıların kimyasal yankısı mı, yoksa evrenin kadim yasaları bizi yaratmak için gizli bir niyetle mi şekillendiler? Kuantum fiziği ve kaos teorisi, her şeyin sıkı bir kader çizgisinde akmadığını, bilinmezliklerin arasında özgür iradenin titrek ışığını sakladığını fısıldar. Bilim, nasıl var olduğumuzu anlattıkça bu büyüleyici mucizenin ihtişamı içimizde derin bir hayranlık ve sessiz bir saygı uyandırır. Burada olmamız, evrenin yıldız tozlarından dokuduğu, sonsuz zamana meydan okuyan eşsiz bir armağan gibi ışıldar ve her nefesimizde kendini bir kez daha hatırlatır. Bu hayranlık bizi iç dünyamızın derin labirentlerine, kalbimizin karmaşık ve çoğu zaman unutulmuş haritasına doğru sessizce çağırır.
Psikoloji, anlam arayışının insan ruhu için su ya da hava kadar vazgeçilmez olduğunu anlatır. Maslow'un ihtiyaçlar piramidinin en tepesinde kendini gerçekleştirme ve anlam arayışları yer alır. Temel ihtiyaçlarımız karşılandığında içimizde yavaşça büyüyen "neden yaşıyorum" sorusu çok daha yüksek ve keskin bir yankıyla çınlamaya başlar. Viktor Frankl, en karanlık zindanlarda bile bir amaç bulmanın insanı hayatta kalmaya ve direnmeye yönlendirdiğini gösterir. Jung ise bu arayışın yalnızca bireysel bir yolculuk olmadığını, insanlığın ortak mitlerine, bilinç dışımızın derin köklerine ve ruhun kadim gölgelerine kadar uzanan evrensel bir çağrı olduğunu fısıldar. Anlam bulamadığımızda içimizde sessiz bir boşluk, sinsi bir kaygı ve soğuk bir umutsuzluk kök salar. Fakat bir sevgi, bir ideal, bir tutku ya da kendi içimize doğru çıkılan samimi bir yolculuk bize hem yıkılmaz bir güç hem de en derin katmanlarımızda yankılanan, varoluşun özüne dokunan bir huzur ve sevinç bahşedebilir. Anlam, ruhumuzun en derin besini, yıldız tozundan yoğrulmuş bilincimizin en saf yakıtıdır. O olmadan varlığımız evrenin sonsuz karanlığında yankısız bir fısıltıya, kaybolup giden bir toz zerresine dönüşür. Bu içsel yolculuk bizi maddenin ötesindeki sonsuzluğa, görünmeyenin ve bilinmeyenin gizemli diyarlarına taşır. İslam'da varoluşun kaynağı Allah'ın iradesi olarak kabul edilir. İnsan, Allah'ı tanımak, onun emirlerine uymak ve onun rızasını kazanmak üzere yaratılmıştır. Hristiyanlık, Tanrı'nın sevgisi ve kurtarıcılığı çerçevesinde insanın kutsal planın bir parçası olduğunu öğretir. Yahudilikte ise Tanrı ile ahdi ilişki ve yasaların yaşanması hayatın anlamını oluşturur. Mistik Sufilik ve Hristiyan mistisizmi, benliğin sınırlarını aşarak ilahi olanla birleşmeyi ve ruhun arınmasını amaçlar. Hinduizm ve Budizm'de ise varoluş, karma ve yeniden doğuş döngüsü içinde ruhun olgunlaşma süreci olarak görülür. Cehaletin örtüsünü yırtmak, nirvana'ya veya mokşa'ya ulaşmak nihai hedeftir. Modern manevi yaklaşımlar ise bizi şimdinin ebedi anına çağırır. Eckhart Tolle'ün öğretilerinde anlam, geçmişin yüklerinden ve geleceğin kaygılarından arınarak her nefeste hayatın kutsal varlığını hissetmekte, zamanın ötesinde var olmanın gizemini kavramaktadır. Böylece varoluş sadece düşüncenin değil, ruhun ve bilincin en derin katmanlarında açan bir çiçek gibi anın sonsuzluğunda filizlenir. Ancak bu yolculuk gölgesiz değildir. Acı, varoluşun ayrılmaz yoldaşıdır.
Fiziksel ıstıraplar, kayıplar, adaletsizlik ve ölümün kaçınılmaz gölgesi neden sorusunu daha da yakıcı kılar. Felsefe, bilim, psikoloji ve maneviyat bu acıya kendi pencerelerinden bakar. Nietzsche, "Beni öldürmeyen güçlendirir" diyerek acıyı bir dönüşüm aracı olarak yüceltir. Frankl ise acıya anlam katmanın insanı hayatta tutabileceğini fısıldar. Budizm, acıyı varoluşun temel gerçeği olarak kabul eder ve ondan özgürleşmenin yollarını arar. Anlam arayışımız çoğunlukla bu acıyla yüzleşmek, onu kucaklamak ve dönüştürmekle şekillenir. Bu mücadele anlamımızı derinleştirir, köklerimizi sağlamlaştırır ve ruhumuzu evrenin sonsuz hikayesine daha sıkı bağlar. Bu uzun yolculuğun sonunda elimizde somut bir cevap olmayabilir. Belki de olması gerekmez çünkü asıl mucize varoluşun en temel hediyesi olan soru sorma yetisidir. Bu bitip tükenmeyen, kimi zaman yürek burkan, kimi zaman coşku dolu arayış ruhumuzun en derin özüdür. Bizler evrenin yıldız tozlarıyız. Onun düşünen, hisseden, hayranlıkla var olan gözleri, kulakları ve kalbiyiz. Anlam, kendi özgürlüğümüzü ve sorumluluğumuzu kucaklamakta, evrenin engin güzelliğini sessizce izlemekle ve bu sonsuz hikayeye varlığımızın narin nakışlarıyla işlenmekle gizlenir ve bu bilinç varoluşun kendisinden daha büyük bir armağandır. Varoluş ve anlam üzerine düşüncelerini yorumlarda paylaş, sohbetimizi birlikte derinleştirelim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni farkındalık yolculuklarında buluşmak üzere.